Burası Nijer Cumhuriyeti. Afrika kıtasının elli altı ülkesi arasında dünyanın en fakir ilk üç ülkesi arasında yer alıyor. Ülke bir milyon iki yüz altmış yedi bin kilometre kare alana sahip ancak nüfusu sadece yirmi iki milyon civarında.
Bölgede kuraklık hakim. E, durum böyle olunca maalesef tarım ve hayvancılık da bu durumdan olumsuz etkileniyor.
Ülkenin başkenti ise Niamey. Başkent dışında birçok yerleşim birimi kurak iklimin hakimiyetinde.
İşte bu nedenle bölge halkının büyük bir bölümü maalesef sağlıklı beslenemiyor.
Yaz kış hava sıcaklığının on altı ile elli derece arasında değiştiği Nijer'de ülkenin büyük bölümü Sahra çölünden oluşuyor.
Evet, tabii bölge aşırı sıcak, yani akşamları yaklaşık otuz üç derece, gündüzleri ise kırk üç derecenin üzerine çıkıyor. Hal böyle olunca da gerçekten burada adeta nefes almak mümkün değil. E, o yüzden Afrika'da e, Ramazan ayını geçirmek gerçekten e, çok çok zor. Aynı zamanda bir de hem açlıkla hem de sefaletle boğuşuyorlar. Sağlık sorunları üst safhada. E, bu anlamda gerçekten e, yardım kuruluşlarının buradaki çalışmaları çok büyük önem arz ediyor.
Kurak mevsiminin yanı sıra ülke genelinde açlık ve sefalet dikkat çekiyor. Çöl iklimi nedeniyle yeterli tarım yapılamıyor.
Bakın burada elindeki bu sopayla hemen e, bir düzenek daha var. Burada kuruyan meyveleri ve buna benzer olan her türlü meyveyi topluyorlar mevsiminde. Ardından burada dövüyorlar. Tabii bu dövülen e, meyveler hem hayvanları için hem de kendi besinleri için bir besin kaynağı. Bu bölgede sıklıkla kullanılan bir yöntem. Bakın dövülen şeyler de burada görüyorsunuz. Yani evet, çok e, tuhaf bir kokusu var haliyle. Tabii meyveler bu bölgeye has meyveler olduğu için biraz kokusu farklı.
Denize kıyısı bulunmayan Nijer, kuzeyde Cezayir, kuzeydoğuda Libya, doğuda Çad, güneyde Nijerya, güneybatıda Benin ve Burkina Faso, batıdaysa Mali ile komşu.
Oo, takabilir miyim onu? <laughs> Oo. Güzel oldu. Afrikalılar gerçekten çok sıcakkanlı. Bakın şu an köylerden birisindeyiz. Hemen şapkasını çıkardı bana verdi. Hava oldukça sıcak ama Afrikalıların yüreği daha çok daha çok sıcak. Bunu hissetmek mümkün. Çok teşekkür ederim. Eyvallah. Eyvallah. Sağ olasın. Eyvallah. Şöyle bir el sallayalım Afrika'ya.
Ülkede yüzde doksan sekiz Müslümanlık, yüzde iki yerel inançlar ve Hristiyanlık hakim. Resmi dil Fransızca da olsa farklı lehçeler kullanılıyor.
Bölge uzun yıllar hem İngiltere'nin hem de Fransa'nın sömürgesinde e, kaldığı için maalesef sadece e, yerel dillerin dışında Fransızca ana dili gibi konuşuluyor. E tabi bu da e, sömürgenin vermiş olduğu maalesef bir e, kalıntı diyebiliriz.
Ortalama ömür elli beşle sınırlı. Okuma yazma oranı ise yüzde yirmi seviyelerinde. Para birimi ise Batı Afrika Sefa frankı.
Bin sefa yaklaşık on beş Türk lirasına tekabül ediyor. Ülkede yaş ortalaması ise yaklaşık elli beş. Bunun sebebi ise maalesef sağlık sektörünün, e, çok yetersiz kalmasından kaynaklanıyor.
Milli gelir yedi buçuk milyar dolar, kişi başı ortalama gelirse üç yüz seksen sekiz dolar civarında seyrediyor.
Evet, karınca yuvası benim boyumdan daha yüksek. Çok enteresan bir şey. Yani Afrika'nın ortasındaki, e, karıncalar burada işte zamanlı yuva yapıyorlar. Çok enteresan bir şey yani, benim boyumu aşıyor. Şu an bakın şuraya bakarsanız karınca yuvasının ne kadar büyük olduğunu daha rahat görebilirsiniz.
Doğal kaynaklar uranyum, kömür, demir, kalay, fosfat, altın ve petrol. Tarım ürünleri ise pamuk, darı ve pirinç. Öte yandan ülkenin büyük bir bölümü kurak ve topraklarının neredeyse tamamı çölden oluşuyor.
İşte Afrika'nın, e, birçok ülkesinde buna benzer birçok çöl var. İşte bu Sahra çölleri uçsuz bucaksız devam ediyor. Zaman zaman eğer biraz yağış olursa yeşillenmesi mümkün ama o da çok, e, uzun süreli tabii ki olmuyor.
Başkentte yer alan Nijer Nehri ise nefes alınabilecek ender yerlerden biri. Yazın sular çekilse de nehir yaz kış bölgeye hayat veriyor. Nijerliler ise nehre girerek bir nebze de olsa serinlemenin mutluluğunu yaşıyor.